Herkese merhaba, ben Deniz. Yeni bir Commander the Great War bölümüyle birlikte karşınızdayım. Bir önceki bölümde oyunun arayüzü hakkında konuştuk ve biraz araziye girdik. Şimdi arazi hakkında biraz daha bilgiye ve bununla birlikte siperler hakkında bilgi vereceğim. Ee, burada daha önceki bölümde söylediğimiz gibi her altıgenin bir arazi tipi var. Örneğin burası bir dağ. Buraya baktığınızda bir e, açık deniz görünüyor. Burada rough terrain var, yani tepelikler diye bakabiliriz buna. Burada bakalım, buralarda aynı şekilde. Burası dağ. Burası grassland mesela diye görünüyor. Nerede? Şurada mıydı? Şurada, evet. Her bir arazi tipinin bonusları var ve dezavantajları var. Örneğin çölde e, trench faktörü bir bonus veriyor. Movement her birim için bir düşüyor. Grassland'e baktığınızda trench faktörü bu sefer dört oluyor. Daha iyi trench siper kazabiliyor birimleriniz. Rough terrain'e baktığımız zaman şöyle bir rough terrain bunun zorluğu. Burada da birimlerin hareket maliyeti artıyor. Zemin ne kadar düz olursa o kadar avantaj içerisindesiniz demek oluyor bu. Arazi etkilerinde bazı öğeler var. Şimdi bu açılı pencerede arazi türünün savaş etkilerini ve hareket maliyetlerini gösteriyor size oyun. Arazi savunmacıya, yani savunan kişiye, saldırgana veya her ikisine de savunma bonusu sağlayabilir. Ee, güçlü bir savunan taraf bonusu olan arazide savaşmak savunan için daha az zayiata neden olurken, yani biz şu an burada bakalım şu birimlerin olduğu yerde Fortress'ta bunu örnek alarak baktığımızda işte bu güçlü bir e, savunmamız var burada. Bu arazide savaşmak bizim için daha az zayiata neden olurken her iki tarafında bonusa sahip olduğu arazi türleri e, fazla zarara, saldıran taraf için e, daha yüksek zarara sebebiyet verebilir. Genel olarak düşük zayiat veriyor buralarda. E, dağlara baktığınızda dağ birimlerine de düşük zayiat veriyorsunuz. Çünkü savunma, saldırı ve savunan e, savunma durumu çok yüksek. Ama hareket kabiliyeti bu sefer kısıtlı oluyor. Düz kanallara geldiğinizde örneğin buradan baktığınızda burası için de normal şey gibi, roughland gibi çalışıyor. Ama grassland Türkiye'nin içinde hiç, heh, şurada var. Grassland'e baktığınızda bu sefer savunan için sadece şey var, bir avantaj var. Buraya baktığımızda herhangi bir şey yok. Ancak bazı bölgelerde, spesifik bölgelerde savunan ve saldıran taraf için ekstra bonuslar oluyor.
Şimdi şehirler buradaki gibi. Burada Mustafa Kemal Paşa. Paşamız. Ee, şehirler ve kaynaklar muharebe etkileri için araziyi bir altıgen içinde geçersiz kılıyor diyebiliriz. Yani bir şehir bir dağ altıgenindeyse, yani şöyle bakalım. Buralarda bir yerde var mıydı? Görünmüyor ama ee, burası city. Heh, mesela burada var. Burası bir dağ ama şehir var. Ee, şimdi burada yani ee, bir şehir dağ altıgeninde bulunduğu zaman arazi türü savaş için dağ değil başkent olarak sayılıyor. Ancak hareket maliyeti dağ için hesaplanıyor. Yani bu nasıl oluyor? Şehir olduğu için, bu şehir dağa inşa edildiği için burada arazi türü savaşı etkilediğinde dağa göre hesaplamıyor. Dağda alacağı zayiata veya bonusa göre hesaplama yapmıyor. Bunun aksine başkent olarak sayılıyor ve başkentte bir çarpan olarak kullanılıp ayrıca hesaplanıyor. Ancak hareket maliyeti bu birimleri buradan hareket ettirmeye çalıştığınızda tıpkı normal hiç şehir olmayan dağdaki gibi maliyet sunuyor size. Örneğin burada kırk ise e, paletlerin hareket şeyi maliyeti, normal dağa baktığınızda burada da kırk. altı, sekiz, otuz, kırk, dört. Buraya bakalım tekrar. altı, sekiz, otuz, kırk, dört. Hareket maliyeti aynı. Sadece e, combat efektleri değişiyor. Normal dağa bakalım. sekiz, on iki. Burası da aynı çıkarsa şimdi. Burası da aynı çıktı. sekiz, on iki. Normal işte. Böyle baktığımızda. Sadece hareket kabiliyeti de aynı oluyor. Şimdi hareket maliyeti dediğimiz şey şurada heh, böyle bakalım. Hareket maliyeti dediğimiz şey altıgene veya altıgenden geçerken, yani buradan bu tarafa giderken iki, iki altıgen öteye giderken e, bir birimin hareket noktalarından çıkartılıyor. Her birim dahil bulunduğu türün kendine özgü bir hareket yeteneği olduğu için farklı arazi türlerinin bu hareket yetenekleri üzerinde farklı etkileri oluyor. Şunu şöyle görebiliriz. Burada bütün birimler için hareket maliyeti aynı. iki, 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 iki. Buraya baktığımızda, rough terrain'e baktığımızda piyadelerin hareket maliyeti üçgen, paletlilerin hareket maliyeti dört oluyor. Yani burada bir paletli tank benzeri şeyler varsa, birimler varsa dört kare gidebiliyor.
E, dört puan harcıyor ilerlerken, eğer piyade varsa üç puan harcıyor. Daha az puan harcamış oluyor. Örneğin ormanların, e, burada orman var mı? Ona bir bakalım önce. Göstermeden anlatmayalım. Burada orman yok. Şurada var. Heh. Şimdi burada ormanların tekerlekli birimler, yani zırhlı arabalar ve topçu birimler gibi yüksek bir maliyeti vardır hareketleri için. Örneğin burada tekerlekli birimler için ve zırhlılar için baktığınızda dört zırhlı için, paletler için, e, tekerlekler için yedi maliyeti var. Çok yüksek. Ancak yaya ve monteli birimler, piyade ve süvari gibi bunların zaten daha düşük, daha düşük olur maliyetleri. Yani dağ altıgenlerinin paletli birimler için o kadar çok yüksek maliyeti vardır ki <laughs> bu altıgenlere girmek ölümcül bir e, sonuç doğuruyor. Şöyle bakalım. Daha tekrar bakalım. kırk diyor. Yani bu <laughs> imkanı yok. Paletli birimi burada tutup avantaj elde etmenin yani. Hareket ettirmek için buraya bile getirmemek gerekiyor. Evet, şimdi bir de siperlere bakalım. Ee, burada hemen bir tane Gelibolu'da siper var gördüğünüz gibi. Şimdi bu bir veya daha fazla turu boşta kalan birimler tarafından otomatik olarak oluşturuluyor. Örneğin burada zaten siper daha önceden oyuna eklendiği için burada görünüyor. Ama buradaki birimi hesaba katalım şimdi biz. Buradaki gerisini Gelibolu'daki değil de kuzeyindeki birimi hesaba katalım. Ee, bunların siperi yok. Bir tur sonra burada siper olacak. Yani bir birim boşta kaldığı her tur içinde bulunduğu altıgenin, yani şu alanın siper seviyesi ülkesinin için mümkün olan mevcut maksimum siper seviyesine kadar bir artırıyor. Ona da bakmak için bizim şu an siper, bakalım bir dakika. Siper seviyemiz bir. Entrenchment level limit bir diyor. bir artırabiliyoruz. Bu, bu anlama geliyor. Ee, siper değeri de savunan birimin kaç zayiat alacağını etkiliyor. Buraya baktığımızda burada entrenchment hiç yok. sıfır. Buraya baktığımızda burada on sekiz. Bu biz burada inanılmaz bir savunma var şu an baktığınız zaman. Aynı şey buradaki cepheler için de geçerli. Burada altı. Alman hattına bakalım hemen. Burada dokuz mesela. Buradaki siperler daha yüksek, on iki. Arada düşük. Çok yüksek değil. Bu arada dikkatinizi çekmiştir. Almanları da kontrol edebiliyoruz. Avusturya Macaristan'ı da Osmanlı'yı da. Yakın zamanda Bulgaristan'ı da kontrol etme imkanı olacağız ilerledikçe. O ne zamanmış? Tekrar bakalım buradan. on tur sonra.
Zaten oynanış yaparken birkaç beş bölüm fa- falan kadar oynarız. Bir beş bölüm kadar göreceğiz zaten o süreci. Şimdi burada ee, bazı eylemler de var ki bir birimin siper almasını engelliyor. E, hücum, bizim yaptığımız hücum. Burada örnek ver, aşağıda, burada aynı, burada örnek yok. Burada da örnek yok. Um, evet, burada örnek var. Şimdi Sarajevo'daki piyadelere bakalım. Şimdi burada biz karşı tarafa hücum yaparsak siper alma durumunu etkiliyor doğal olarak ve siperden bonus kazanamıyoruz. Çünkü burada da gördüğünüz gibi bizim saldırı gücümüz var. Savunan tarafın siper gücü vardır. Havada karlıymış. Bu hava şartları da etkiliyor oyundaki saldırılarınızı ve savunmalarınızı. Ee, hareket ettirdiğimizde bir birimi buradan Sarajevo'dan güneyine gönderdiğimizde orada da aynı şekilde siper kazanma bonusunu kaybediyoruz ve saldırıya uğrarken de bize bonus sağlıyor. Yani üç değişken var. Saldırı, hareket ve saldırıya uğrama. Bu üç değişken siper durumunu etkiliyor. Saldırıya uğrarken sadece siper durumundan bonus kazanıyorsunuz. Hücum ve hareket halindeyken bonus kazanamıyorsunuz. Ee, burada aynı şekilde onarım ve terfiyi de göstereceğim. Ancak şöyle bir e, tur geçirmemiz gerekiyor. Ben hızlıca bir tur geçirmek istiyorum burada. Şu birim siperde kalsın. Siperde kaldığı sürece genellikle düşmanın sipere saldırıyor bu arada. Ancak ne kadar çok birimi sınırı dizerseniz o kadar çok siper inşa ederler ve o kadar çok size bonus sağlar bu. Topçu birimler var burada. Topçu birimleri bir birim ötesine koyup saldırtmak her zaman daha mantıklı. Onlara zaten geleceğiz. Şimdi burada örneğin şunları saldırdık sıfır dört hiçbir etkimiz olmuyor. sıfır iki bir sıfır. Mesela buradaki birimlere bizim piyadelerimize saldırdığımızda, Varşova'nın güneyindeki birimlere saldırdığımızda bonus elde edebiliyoruz. Trançları ne kadar yüksek olsa da bizim saldırı kabiliyetimiz daha yüksek. İki kere tıklamamız gerekiyor bunun için. Evet, onlar iki kaybetti, biz bir kaybettik. Buradaki prediction e, size sunulan bir değer aslında. İşte Paradox oyunlarında ve Total War oyunlarında vardır bu genelde. Size bir istatistik sunar. Prognosis dediğim o oyuna ilk açtığımız ayarlara baktığımızda araç aslında bu. Sizin kaybedeceğiniz birimi veya öldüreceğiniz birim sayısını ortalama olarak gösteriyor ki çoğu zaman doğru çıkıyor. Şimdi burada biz bir birim kaybettik. Bunu ürün üzerinde kullanamayız çünkü bu birim zaten hareket hakkını kaybetti. O yüzden bir tur geçireceğiz şimdi. Örnek olduğu için, eğitici bir bölüm çektiğimiz için herhangi bir işlem yapmayacağım. End turn diyelim.
Evet, tur bitti. doksan yedi turun ikinci turuna geçtik. altı Mayıs bin dokuz yüz on beş tarihindeyiz. Herhangi bir önemli gelişme olmadı. Continue diyoruz. Şimdi burada birimimiz hasar almıştı. Bunun onarımını yapacağız şimdi. Onarım ve terfi bir birimin boş durumunu bozmuyor. Yani siz o birimle saldırırsanız o boş durumu bozmuş oluyorsunuz. Ama bir onarım ve terfi yaptığınızda o boş birim bozulmuyor. Boş durum bozulmuyor. Karadaki tüm birimler konumlarını sağlamlaştırırken siper, hava veya topçu birimlerine karşı savaşı etkilemiyor. Ancak yerleşik bir birimi piyade ile değiştirirsek o piyade saldırıya uğradığında bu siperden faydalanıyor. Örneğin ee, şur, şurada bir birim olduğunu düşünün. Bu dokuzlu birimin altındaki altıgenli bir birim olduğunu düşünün. O birimi yukarı aldık. Bu birim de aşağı geldi. Bu birim dokuz olan birim siper avantajını kaybediyor. Oraya giden birim doğrudan siper avantajını kazanıyor.
Bu topçu gibi destek birimlerinin siperinizdeki boşluk bırakmadan ikinci bir savunma hattına yerleştirmeyi sağlıyor, mümkün kılıyor. Yani burada bir birimimiz var şu an. Bunun arkasında bir topçu birim var. Buradaki o dediğim avantajı bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. Topçu birimleri zaten iki altıgen ötesinden atış yapabiliyor. Uçaklar her halükarda uzun mesafelere gidebiliyor. Bir de Zeppelin var Almanlarda. Burada. Bu Zeppelin'le daha yüksek saldırılar yapabiliyorsunuz daha uzaklara. Hatta Londra'ya bile saldırabiliyormuşuz şu an. O bayağı saldırı yapıyor. Edinburgh'a kadar, Belfast'a kadar gidiyor. Evet. Ee, düşman ikinci hatta geçtiğinde onları yedek piyadeyle değiştirebildiğimizden emin olmamız da gerekiyor tabii ki. Siper, bu dediğimiz şu gördüğümüz siperler birimin e, değil altıgenin bir parçasıdır. Yani birimi buradan hareket ettirdiğimizde e, mesela şu onlu garrison'ı geriye aldığımızda siper bizimle birlikte gelmiyor. Altıgende kalıyor. Bu basit bir örnek zaten. Yani bu her siper altıgenin bir parçasıdır. Oraya Ruslar gelirse o siperden avantaj elde ediyorlar. Biz elde edemiyoruz. Biz siperden sipere saldırırsak ortalama bir düzeyde e, durum gerçekleşiyor. E, şimdi bu birim bir başka birim ile değiştirildiğinde altıgenin siper seviyesinin aynı kaldığı anlamına geliyor tabii ki. Buradaki siper seviyesi şu an bakalım. dörtmüş. Bu şey dört bu arada. E, savunma değeri dört. E, yerleşik bir altıgen boş bırakıldığında siper seviyesi sıfır sipere ulaşana kadar her turda bir puan düşüyor. Yani boş bir arazi gelene kadar dört ise burası dört tur boyunca o siper orada kalıyor ama düşüyor değeri. Yani birden üç, ikiye atladığında e, bonus kazanıyordu ya siper. ikiden bire düştüğünde bonusunu kaybediyor. Bir seviye olan siperin bonusunu elde ediyor. E, burada siper seviyesi bir olan veya birden yüksek olan bir düşman altıgenini ele geçirmek oradaki siper seviyesini bir düşürüyor. Yani biz bu birimle diyelim ki dokuz olan birimle buradaki Rus birimlerinin siperini ele geçirdik. Rus birimlerini de öteledik ileriye. Ee, burayı ele geçirdiğimizde, bu altıgene ilerlediğimizde buradaki siper seviyesi bir düşüyor. Ee, bu da dengelemek için oluşturulmuş bir sistem anladığım kadarıyla. Ee, burada dolayısıyla güçlü bir düşman konumu ele geçirirse karşı saldırılar daha zayıf bir tahkimat seviyesiyle karşı karşıya kalıyor.
Evet, siper aslında bu şekilde hemen hemen bahsedebiliriz. Bir de şimdi e, bu repair moddan bahsedeceğim. Bir tek zayiat gören birim bu olduğu için şimdi burada aşağıdaki menünün alt üstündeki Activate Repair moda tıkladığımızda bu birimi on seviyesine yükseltebiliyoruz tekrar. Ve bu da bizden artı bir e, manpower veriyor. Eksi bir production götürüyor, üretim puanı götürüyor ve eksi iki manpower, özür dilerim, bu birimin seviyesini bir artırıyor. Ee, bir tane buradaki birimin seviyesini bir artırıyor. Bir tane bizden üretim puanı götürüyor şuradan. otuz sekiz iken bu şimdi Almanlar için otuz yediye düşecek. İki tane de insan gücü götürüyor. Burada bin sekiz yüz yetmiş dokuzdan bin sekiz yüz yetmiş yediye düşecek. Burada gördüğümüz gibi düştü. Evet, bu bölüm bu kadardı. Siperleri ve araziyi inceledik. Umarım keyifli olmuş sizler için. Ben eğlendim. Anlatırken bir de eğleniyorsunuz aslında. Bu tarz oyunları ben çok sevdiğim için e, hoşuma gidiyor anlatması da. Umarım sizler için yararlıdır. Umarım oynamanız için bir fırsat veriyorumdur. E, güzel oyunlardır. Tavsiye ediyorum. Oynayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde şehirler ve ileri karakolları ve komutanları konuşacağız. Sonrasında oyuna dahil olacağız. beş ya da on bölüm kadar çekebiliriz bunları. E, duruma göre değişebilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.